9. Modül Güvenli Okul ve Okul Güvenliği konumuzun özet seslendirmesine başlıyoruz. Güvenli okul nedir? Maslow, insanın temel ihtiyaçları hiyerarşisinin iki basamağını güvenlik olarak belirlemiştir. Bu kurama göre insanın kendisini gerçekleştirebilmesi için beden, iş, kaynak, sağlık, mülkiyet ve benzeri konularda güven içinde olması gerekmektedir. Okulun temel unsurları olan öğrenci, öğretmen ve diğer personelin kendilerini fiziksel, psikolojik ve duygusal açıdan özgür ve güvenli hissetmeleri okulları güvenli olarak tarif etmektedir. Diğer bir tanım ise öğrencilerin başkalarına duydukları saygı ve okula olumlu bağlılık hissetmeleri üzerinde durmaktadır. Güvenli okulların bazı özellikleri şöyle sıralanabilir. 1. Etkili okul yöneticiliği ve liderliği. 2. Okulu oluşturan mekanların kontrolü. 3. Güven hissi. 4. Saygı. 5. Samimiyet. 6. Fiziksel zarar, gözdağı, zorbalık ve tacizin bulunmaması. 7. Alay, nefret dili ve sosyal dışlanmadan uzak olma. 8. Çatışma riskinden uzak olma. 9. Doğal afetlerden uzak olma. 10. Sorumluluk duygusunu geliştirme. 11. İhtiyacı olan öğrencilerin ihtiyaçlarını giderme. 12. Eşit muamele. 13. Akademik başarıya odaklanma. 14. Veliler ve toplumla iyi ilişkiler içinde olma. 15. İfade özgürlüğünü destekleme. 16. Güvenlik problemlerini açıkça tartışma. 17. İletişim. 18. Empati kültürünü geliştirme. 19. Güvenliği tehdit eden davranışları ödüllendirmeme ve görmezlikten gelmeme. 20. Kolluk güçleriyle işbirliği. 21. Her türlü bağımlılıkla mücadele. 22. Göçmen çocukların problemlerini yönetebilme. 23. Krize hazırlık ve krize müdahale planlarına sahip olma. Siber zorbalık ve siber mağduriyet. Zorbalık. Zorbalık, yaşça daha büyük ya da fiziksel olarak güçlü olan çocukların kendilerinden daha güçsüz olan çocukları sürekli olarak hırpalaması, eziyet etmesi ve rahatsız etmesidir.
Zorbalığın ayırt edici özellikleri. Zorbalık, bilinçli ve istençli olarak yapılan ve kurbana fiziksel, zihinsel, sosyal ya da psikolojik olarak zarar verme amacı güden söz ve eylemlerdir. Zorbalık bir kereye mahsus değildir. Zorbalar eylemlerini bireysel veya grupla yapabilecekleri gibi, kurbanlar da bu eylemlerden bireysel ya da grup olarak zarar görebilirler. Zorbaca davranışa maruz kalan kurbanın kendini koruyamayacak ve savunamayacak fiziksel veya zihinsel nitelikli olması gerekir. Zorbaca davranışlar sergileyen bireylerin genellikle bu eylemler sonunda kendilerine çıkar sağladıkları görülür. Zorbalar, kurban veya kurbanlarının acı çekmesinden, küçük düşmesinden zevk alırlar. Zorbalar ve kurbanlar ile sergilenen zorbaca davranışlar dikkate alınmalıdır. Siber zorbalık. İnternetin sosyal etkileşimlere açık olan yapısı ile ergenlere aynı zamanda yetişkinleri de kısıtlı gözetimi ile ortaya çıkan siber zorbalıktır. Geleneksel zorbalık ve siber zorbalık. Geleneksel zorbalıkta özellikle çocuklar diğerleri tarafından tanındığı ve bu da kaygıyı arttırdığından dolayı çocuklar genellikle siber zorbalığı tercih etmektedirler. Çocukların siber zorbalığı geleneksel zorbalığa tercih etmesinin nedenlerinden biri de daha fazla izleyiciye ulaşmasıdır. Ayrıca yazılı kelimelerin etkisi daha büyüktür. Siber zorbalık nedenleri: İntikam alma ya da cezalandırma arzusu, popüler olma arzusu, aile içinde yaşanan sorunlar, düşük özgüven ya da gerçek dünyada elde edilemeyen başarıyı sanal dünyada yakalama arzusu şeklindedir. Siber mağduriyet, kişinin dijital teknolojiler aracılığıyla kendine zarar veren saldırgan tutumlara maruz kalması ve bunun da kişide mağduriyet oluşturması durumudur.
Siber zorbalığın önlenmesi. Ülkemizde yapılan çalışmalar incelendiğinde bu çalışmaların grup rehberliği şeklinde ve dijital teknolojilerin yer almadığı önleyici programlar olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Neler yapılabilir? Çocuklarımızın mutlaka şifre kullanımlarını ve bu şifreleri kimseyle paylaşmamalarını sağlayın. Çocuğunuzun sosyal medya hesaplarında gizlilik ayarlarını uygulayın. Siber zorbalar karşısında duygusal bir yanıt isterler. Çocuğunuza bu tür bir durumda asla karşıdakine yanıt vermemesini söyleyin. Siber zorbalık yapanları ilgili makamlara bildirin. Çocuklarla rahat bir iletişim iklimi oluşturun. Siber zorbalığın ne olduğunu onlara anlatın. Çocukların çevrim içi aktivitelerini oyun ve benzeri gözlemleyin. Uygulamalar ve çevrim içi platformlar hakkında bilgi sahibi olun. Öğrenci, öğretmen ve ailelere yönelik zorbalık ve siber zorbalık seminerleri düzenleyin. Okul ve aile arasındaki işbirliği ve iletişimi arttırın. Zorbalığı ve siber zorbalığı önlemeye ve azaltmaya yönelik olarak öğrencilerin çatışma çözme, problem çözme, iletişim becerileri, duygu düzenleme becerileri ve benzeri özelliklerini arttırıcı etkinlikler ve grup çalışmaları psikolojik danışmanlar, rehber öğretmenler tarafından yapılabilir.